Arkadaşlar peynirli, lor peynirli, Maraş biberli turşu yapıyoruz. Çok harika oluyor. Bu da yine Trakya yöresine ait biberli turşu. İçini hazırlıyorum ben şimdi. Biraz buna zeytinyağı katalım şöyle. Bir fincan kadar. Bir çay kaşığından biraz fazla karabiber. Çörek otu da bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da isot. 2 tatlı kaşığı kuru nane. Biraz da tuz atalım. Peynir tuzlu zaten. Bunu böyle karıştırıyoruz. Sonra üzerine dereotunu doğrayacağım. Dereotu da çok güzel oluyor. Maydanoz dereotu karışımı. Bu iç malzememiz. Biberlerimizi ayıkladık. İçlerini hazırladık, yıkadık. Süzgeçten geçti. Sarımsak da iki baş sarımsağımız da var. Zeytinyağımız var. Kaya tuzumuz var. Arkadaşlar böyle dolduruyoruz içine. Peynirli karışımımızla biberlerimizi iyice doldurup içi bol bol olsun. Bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Biberlerin peynirli kısmı yukarıya bakacak. Şimdi şöyle bakarsak 4-5 tane şöyle sarımsak atalım. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar da tuz atalım. Sirkemiz var. Sirkemizi de şöyle yarıya kadar. Sonra yarıdan yukarısı hizasına kadar şöyle suyumuz var. Geri kalan kısmına da zeytinyağı, sıvı yağ fark etmez dökebilirsiniz.